Merhaba. Roman sanatından veya herhangi başka bir anlatım tarzından, kurgudan çok anladığımı söyleyemem. Etraflıca bilgim yok. Dolayısıyla cahilce yorumlarım olacak. Çok da zeki değilim. O yüzden sizin yakalayamadığınız ayrıntıları ben de yakalamamış olabilirim. Gel gelelim Afili Hafiye'yi çok sevdim. Murat Menteş'in okuduğum 6. romanı, Tabancalı Kız'ı saymıyorum, o çizgi roman. Çok güzel Afili Hafiye. 308 sayfalık bir fantastik polisiye diyebiliriz. İçinde mizah var, dram var, varoğlu var. Gel gelelim asıl özlediğim şey Murat Menteş'le alakalı üslubu. Gerçekten Fink'le beraber de Derde Deva Randevu'nun 3. cildiyle beraber herhalde uzun süredir bilhassa Fink çok zamanını aldı. Deneysel işler yapıyordu ve alıştığımız işte bu antika Titanic, Ruhi Mücerret, Korkma Ben Varım, Dublörün Dileması, terse doğru saydım. Burada alıştığımız üslubu belli bir süredir ben hissedemiyordum açıkçası. Fink'te o kadar yoktu. Daha çok seci kaygısı güdülüyordu orada. Afili Hafiye ile beraber özleştiğimizi hissettim gerçekten ve derin bir nefes aldım. Harbiden en sevdiğim romanlarından da biri artık gerçekten iyice ustalaşmış. Okuyucuyu metnin içine çekmekte, sürprizi sona saklamakta, heyecanı diri tutmakta, gerçekten bu tür unsurlarda çok ustalaşmış ve dilin kullanımı gerçekten süper. Yani ne zaman canım şiir okumak istese Murat Menteş romanlarının da bir seçenek olduğu falan geliyor aklıma ki çok saçma biliyorum ama gerçekten o derece güzel yazıyor. Kafanın içinde imge fişekleri patlıyor yani. Öyle canlı, capcanlı, rap renkli yani. Kitabın kapakları kadar öyle. Yani özlemişim Murat Menteş'in bu tarzını. Kitabın konusu orijinal fakat öyle aşırı da orijinal mi tartışılır. Çünkü buna benzer metnin dışına çıkan figürler daha önce de kullanıldı. Mesela benim izlediğim bir film var. Will Ferrell'ın oynadığı 2000'lerin başlarında herhalde Stranger Than Fiction diye bir film var. O filmde de benzer bir temayı görüyordum. Birebir aynı değil kesinlikle ve bu çok daha nevi şahsına münhasır bir konu. O konuda kesinlikle hakkını yemeyeceğim. Ve çok güzel işlenmiş. Güzel olan da bu bence. Aklımıza gelen ortak bir konuyu sen çok daha iyi işliyorsun ve öyle iyi işliyorsun ki o senin orijinal işin oluyor. Gerçekten Afili Hafiye bunu başarmış. Afili Hafiye ile alakalı güzel bir diğer mevzuysa Murat Menteş'in yapa geldiği röportajlarda beyan ettiği fikirler bu romanın içinde de yavaş yavaş kendine yer bulmuş aslında. Hem de daha çok bulmuş. Çok uzun bir süredir roman sanatından bahsediyordu. Hatta Avrupa Medeniyeti sayfa 121'de şöyle bir alıntısı var. Şöyle yapalım. Alıntı demeyelim. Okan Yunus Okyanus söylüyor bunu. Avrupa medeniyeti romandan uyarlanmıştır.
Bunu kendi röportajlarında da çok söylüyor Murat Menteş. Kitabın içindeki birçok fikir gerçekten çok değerli. Özellikle çocukluk travmalarımızı birer mazeret olarak kullanmamız ve hatta bizim gerçek kişiler olmadığımız ve gerçek kişilerin romanda olması. Çünkü orada bir tutarlılık var. Günlük hayat tutarsızdır ve bizim hafızada işlediğimiz insanların tutarsızlığı ve gerçek hayattaki tutarsızlık ve bilemediğim bir sürü kelimeler. Siz anladınız, anlamadıysanız da okuyun, anlayın. Gayet güzel. Kitabın arkasında Menteş sistemi diye bir kullanım gördüm. Yalın Alpay bunu kullanmış. Yalın Alpay aslında bu kullanımı Antika Titanic için de yapmıştı diye hatırlıyorum. Hatta Antika Titanic'in PR çalışmasında bir video hazırlanıyor. Murat Menteş'in de işte oynadığı. Yalın Alpay seslendiriyor. YouTube'da var, izleyebilirsiniz. Orada da herhalde Yalın Alpay'ın daha önceden yazdığı bir yazı mı okunuyor? Ve hatta Yalın Alpay'ın bu yazısından mülhem de aynı zamanda ben bir haber sitesinde Afili Hafiye hakkında başka bir yazıda gördüm. Orada da Menteş sistemine değiniyor. Gel gelelim benim Menteş sistemine dair anladığım da çok bir şey yok. O yazıları okudum fakat işte zaman kişiyi değiştiriyor, kişi gözünden zaman. Yani evet, kişiye göre zaman değişiyor. Mesela Korkma Ben Varım'da şöyle diyordu anlatıcı, öldüm diyordu. Ve ölüyordu harbiden yani. Adam öldüğünü söylüyor. Gerçekten ölümle beraber zaman bitiyor. Ama adam öldükten sonra anlatıyor demek ki. Veya işte nerede anlatıyor, ne zaman anlatıyor bunu? Biz bu adamdan nasıl dinliyoruz bunu? Bunların böyle belli kaplardan, belli kalıplardan taşması sanırım Menteş sisteminin bir özelliği olabilir ya da olmayabilir, bilmiyorum. Fakat benim için Menteş sistemi herhalde 4, 1, 2, 3, 5 gibi bir anlatım. Yani lineer değil, heyecanı diri tutmak için sondan bir önceki sekansı ya da sahneyi başlangıca koyuyor. Sonrasında devamını anlatıp öyle döngüyü tamamlıyor, bitiriyor. Bütün bunların yanında Murat Menteş'in yaşlandığını da görüyoruz ve bunu çok tatlı bir şekilde gördüm. Bir yerde, şimdi tam sayfayı bulamadım, şey diyor, her şey piksel pikseldi. Sanki Minecraft oynuyormuşuz gibi. Aslında evet, Murat Menteş yaşında, yani neredeyse 50 yaşında adam. Onun yaşında birinin Minecraft hakkında çok bilgi sahibi olmaması normal. Hani gidip de Redstone'lardan devre yaptım, sonra Creeper geldi patlattı beni falan filan gibi böyle yüksek deneyimler yapamaz ama bu tatlı bir detay. Çünkü büyük ihtimal onun da oğulları benim yaşlarda. Oynarken görmüş monitörde. Bu ne? Piksel piksel. Tamam, biraz bakmıştır. Mojang Stüdyo'dan çıkmış falan filan. Ama o kadar oynamamış belli ki. Ama kullanmak istemiş. Gençlerle bir yakınlık kurmak istemiş. Minecraft oynuyormuşuz gibi sanki. Bu kadar ama piksel piksel olduğunu biliyor sadece. Tatlı bence. Yani kuşak çatışmasını böyle adımlarla çözebiliriz. Yaşlıların bir adım gelerek bizim de ne bileyim mamafi, namütenahi falan <laughs> dememizle beraber böyle orta yolu bulacağız gibi geliyor, bilmiyorum.
Yanlış da düşünüyor olabilirim ama bu hoş bir detay. Hoş bir jest bize, bizim gibi internet çocuklarına. İnternet çocuğu küfür gibi oldu gerçi. Neyse, kedi bir şey devirdi. Finali de çok güzel bu arada. Gerçekten çok klas bitiyor diyeyim. Klas ya da klas fark etmez. Öyle bitiyor. Mutlaka okuyun. Seveceğinizi umut ediyorum. Murat Menteş'in genel olarak romancılık anlayışı ise bana çok uyuyor. Özellikle yani kapak tasarımlarından başlarsak çok daha iyi olur. Çünkü bakın şunlara, renkli renkli. Gördünüz mü? Canlı canlı. Yani öyle klasik ne bileyim Yapı Kredi yayınlarından çıkmış. Bak şuna bak ya, renk cümbüşü. Şunlar falan, illüstrasyonlar var içinde. Yani çok güzel. Alfa yayınları da çok güzel bir iş çıkarıyor. Aynı zamanda bak Derde de Var Randevular da çok güzel. Hakan Karataş'ın çizimleri sağ olsun. Yani bayağı güzel. Şu hele ilk nereden çıkan bu? Bu April yayınlarından çıkan ilki falan. Çok güzeller yani. Bayağı iyiler. Ve bunun değerini aslında Murat Menteş'in kitaplarının köpük olduğunu savunan bir sürü ekşi sözlük yazarı var. Daha dilde sadelik ve daha sahicilik istiyorlar belki de. Bilmiyorum. O yüzden hani hem kitap kapaklarını hem de Murat Menteş'in üslubunun canlılığını, aktifliğini, civcivliliğini hedef alıyorlar diyeyim. Ne var ki ben öyle düşünmüyorum. Çünkü kitap kapakları başta olmak üzere bu tür canlı anlatımlar aslında ekranlarla rekabet ettiğimiz bugünlerde, özellikle kitapların ekranlarla rekabet ettiği bugünlerde maalesef zaruri. Yani ben kitap okuma alışkanlığını yeterince oturtamamış biriysem bu canlı renkler bana tekrar gözüme güzel gelerek, cazip gelerek kitaba devam etmemi sağlayacak. Ve böyle böyle kitap okuma alışkanlığım biraz daha içselleşecek bende. Bunu demeye çalışıyorum. Murat Menteş'in izlediği yol o nedenle bence doğru. Yani hem dili açısından, ayrıca hani Twitter dili kullanıyor. Basit anekdotlar, basit metaforlar, basit zorlama şakalar vesaire. Ama adam neredeyse her cümlede bunu yapıyor. Ve bu o kadar zor bir şey ki. Gerçekten öyle. Yani yapamazsınız. Twitter jargonu değil. Vallahi değil. Ekşi Sözlük yazarlarının özellikle dikkat çektiği bu negatif yönler bilakis pozitif. Mesela bir anekdot var. Yine Afili Hafiye'de kitapta. Adam Hatsune Miku'yla evleniyor. Güney Kore'de mi? Yok, şeyde, Japonya'dadır herhalde. Hatsune Miku Japon. Bilmiyorum, bir adam işte. Hatsune Miku'yu benim akranlarım biliyordur. Yapay zeka temelli bir ses modeli. Hatta bu Senbon Sakura'yı falan ilk ondan duyduk. Sonra işte bu Wagakki Band falan seslendirdi. Birçok şarkıyı ona söyletiyoruz. Hatta coverları falan var. Türkçe şarkılar da söylüyor artık. Hatsune Miku ile evlenen bir adamın yaşadığı drama anlatıyor. Adam evleniyor bu kadınla. Okey. Sonrasında Hatsune Miku'nun desteğini çekiyorlar. Yazılım şirketi artık destek vermiyor ve bir süre sonra Hatsune Miku interaksiyonunu kaybediyor. Öyle bakıyor. Adam da mutsuz oluyor yani. Eşini kaybetmiş sonuçta.
Garip değil mi? Ama fütüristik ve okuyucuyu kancalayan bir şey yine aynı şekilde. Bunun dışında bir sürü anekdot var. Bu kadar anekdotu, bu kadar tasnifli, düzenli bir şekilde biriktirip doğru yere doğru miktarda serpiştirdiğinde, koyduğunda buna çalışkanlık diyoruz yani. Murat Menteş çok çalışkan bir yazar. Yetenekli, Allah vergisi muazzam bir zekası da var. Bunun yanında yadsınamayacak derecede de çalışkan. Ayrıca da izlediği yol ben ve benim gibi henüz kafası ağrımayan ve yenilik arayan, civcivli işler arayan gençler için doğru bir yol bence. Bilmiyorum. Yani olabilir. Bence öyle. Özetleyelim genel olarak. Şu an bir gençlik hakkım bu benim. Birilerine hayran olmak. Ben de bu hakkımı Murat Menteş üstünde kullanıyorum. Kendisi gerçekten romanlarıyla beni tekrar kitap okuma özelinde ihya etti. Alper Canıgüz'le beraber ki dosttur ikisi de. Bütün romanlarını okudum. Murat Menteş gibi bir yazar olmak isterim. Onun gibi dili yetkin kullanabilmek, ehil olabilmek bu işte onun kadar çok isterim. Ha, olur muyum olmaz mıyım? Meçhul. Gel gelelim onun romanlarını okumaktan sıkılacağımı büyük konuşmayayım. Belki ileride benim de kafam kaldırmaz. Ama ona her zaman minnettar olacağım. Çünkü bu yıllarımın kıymetini biraz daha onun sayesinde bildim. Kendisi çok iyi bir romancı benim nezdimde şu an için. Ve okumanızı şiddetle veya şiddetsizce tavsiye ediyorum. Kendisini çok seviyorum. Umarım daha uzun yıllar yazar ve okuruz. Okuyun, okutturun. Bye bye. Siz de okuduğunuz şeylerle inceleme falan. Ama kime konuşuyorum?